Merhaba canlarım benim, merhaba, günaydın, günlerimiz aydın olsun, sabah güneşlerim benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyiyizdir. Ben de süper e, iyiyim. Evet, e, çocuklar e, kahvaltılarını yaptılar. Ben bu sabah pek kahvemi içtim. Canım istemedi, girdik ya rejime, suyumu aldım, su içiyorum. Geçenki videoda demiştim çıkamadım dışarıya. Ee, alacağım bazı şeyler var diyerekten diye. Şimdi hep beraber gidelim. Onları hep beraber alalım. Ee, onları bir e, deneyeceğim. O dediğim gibi kantaron çayını hep beraber yapalım. O damar yollarını açıyormuş. Bahsetmiştim kaybettiğim arkadaşım da ben içtim diye. Bir fırsatım olmadı. Ee, yakın bir e, aktarımız var burada. İnşallah her aktarda bulunuyordur. Alacağım birkaç şey daha var. Ee, onları bir temin edeyim, alayım. Gelelim e, kantaron çayımızı e, hep beraber e, yapalım. E, e, onu da işte hakikaten sağlık içinde, o yanlış anlamayın, kantaron çayı e, kilo verdirmek için değil. E, bütün rahatsızlıklara damar yollarını açıyormuş. E, nefes darlığını rahat almak için. E, belirli bir yaştan sonra artık evet kantaron çayını e, içeyim yani. Ben de içmeye e, başlayacağım. E, şimdi hep beraber e, kalkıp e, gidelim. E, beraber e, bakalım farklı daha başka şeyler e, gözüme e, çarparsa e, çocuklara da sorarım. İstedikleri bir şey var mı diyerekten diye. Hep beraber çayımıza başlayalım. Tavsiye ederim benim yaşımdakilere. Merdiveni zor çıkıyor. Ihlıya ıhlıya kadın. Şimdi ihtiyaç değil mi? Aynen, vallahi doğru söylüyorsunuz siz de. Bir gidelim bakalım. Alışverişimizi yapalım. Onun haricinde e, uğrayacağım e, birkaç yer var e, tabii. E, oraları, onları da halledeyim. O işlerimi en son artık e, aktardan alacaklarımızı e, alalım. Tekrar e, evimize gelip e, bir bilgi edineceğim. Benim arkadaş onu e, sordum ben e, nasıl e, yaptın, ölçüsü ne kadar diyerekten diye. E, o vallahi Çayını, miktarını vallahi hatırlamıyorum ama dediğim gibi beş litre suda iki buçuk litre su kalasıya kadar kaynatmış ama ben onun o bilgisini alacağım, tekrar soracağım e, aktara. Çok fazla kaynatmış. Hani beş litre su iki buçuk litreye varasıya kadar demek ki ölçüsünü koydu. O yarıya inince tencereden şey yaptı, kapattı. Ama biraz aşırı derecede koyu olmuş. Buradan öpüyorum seni Ayşe'ciğim. Ee, seyrediyor biliyorum. Ee, biraz da hafif böyle acı, acımtırak gibi olmuş. E tabi o iki buçuk, şey, iki buçuk litreye inesiye kadar uzun süre kaynadı demek ki. E, koyulaştı. E, biraz da tadı buruk gibiydi. Onu ben tekrar e, soracağım e, aktara. E, bakalım e, ne kadar kaynatacağım. Onlar daha iyi biliyordur. E, olmazsa birkaç arkadaşımdan daha duymuştum. Onları arar da söylerim. Çünkü o konuda hiçbir bilgim yok benim. Evet, kalkalım bakalım hep beraber doğru aktarcıya gidelim. Aktara gidelim. Evet arkadaşlar, maskemizi taktık. İnşallah bu taraftaki aktarcıda aradığımızı buluruz. Aa, karşıda da var kız. Gaziantep baharat şifalı bitkiler diyor. Neyse ben şu bu yol üstündekine gideyim de buradakini de bulamazsam dönüşte buna bakarım tekrar. Kız sokaklarda da kimse yok, hayret. Evet arkadaşlar, ilk gittiğim yerde e, maalesef kantaron yoktu. Karşıda gördüm demiştim ya, Gaziantep baharat şifalı bitkiler diyerekten diye. İçeriye bir girelim. Bismillah. Kimse yok mu? Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sakıncası yok değil mi? Çekimle girdim. Adınızı orada şey yaptım ama bir sıkıntı yok değil mi?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Önce kendimi göstereyim.
Hoş bulduk. Öyle. <laughs> Tabii.
Sonra maskemi takayım. Teşekkür ediyorum.
Ee, ben şimdi kantaron alacağım.
Kantaron bitkisini niçin istiyoruz?
Şimdi ben bunun bir çayını yapacağım. Bir arkadaşım da içtim ben. Ee, vallahi onun dediğine göre solunum yollarında dedi. Çok iyi geliyor dedi. Yani
Kantaron bitkisi ciddi anlamda e, gerçekten çok şifalı bitkilerimizden birisidir. Kantaron yağı haricen cilt ve deri rahatsızlıklarında, dahilen mide ve sindirim sistemi rahatsızlıklarında kullanılır. E, bundan dolayıdır ki e, bunun dışında sindirim sistemine bağlı rahatsızlıkların tamamının geçişmesinde de önemli rol oynar.
Ee, bunun yanında kolesterol, tansiyon gibi şeylerde de etkisi büyüktür.
Ay, çok iyi. Şimdi ben bunun hem çayını içeceğim. Bunun çayını yapmak için kaç litre su lazım?
Bu görmüş olduğumuz demet aşağı yukarı dört buçuk beş litre su için yeterlidir. Bunun içerisine bir iki dal alıp bir bardak kaynar suyun içerisine ucundaki çiçeğinden sapına kadar her tarafını bardağın içerisine koyarak demliyoruz iki üç dakika. iki üç dakika sonra bunu e, afiyetle içiyoruz.
Ha yani hepsini kaynatıp da dolaba koyup öyle değil.
Öyle yapmayın.
Ha tamam bak işte.
Bunlar, bunları taze kullanmak, taze demlemek her zaman faydalıdır.
Şimdi ben arkadaşımla içtim, e, gitmiştim, öyle iki gün kaldım da ciddi, doğru söylüyorsunuz, o biraz acımtırak olmuş.
E tabi.
beş litre suyu iki buçuk litre kalasaya kadar kaynatmış ama tadı bir buruk olmuş.
Buruk olur.
Ha bunu yani sadece böyle bir dalını sıcak suya.
Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Evde sabahleyin kahvaltı yapıyorsunuz, çay demlediniz. Çayı bir haftalık da demleyebilirsiniz ama ertesi gün o çayın hiçbir lezzeti olmaz. Taze taze demlediğinizde bitkiyi her zaman daha lezzetli olur.
Arkadaşlar duydunuz değil mi? Yani bir bilenden öğrenmek daha farklı. Tamam o zaman ben şundan şöyle bir
İstediğinizi koparabiliyorsunuz, bizde serbest.
bunu alalım. Şimdi bunu bir de ben yağını yapacağım.
Tabii.
Onun faydaları, bir de onu duydum ben.
Bunun yağını yapabilmemiz için bitkiyi önce bir kabın içerisinde doğruyoruz.
Doğruyoruz.
Aha. Bu genelde şişe olur.
Evet.
Şişede daha iyidir. Cam şişe tercihimizdir. Bunu şişenin içine dolduruyoruz. Doğradığımız ürünü. Bunun üzerine kaliteli bir zeytinyağı ile hava almayacak şekilde zeytinyağıyla dolduruyoruz. Ağzını kapatıp güneşe koyuyoruz. kırk gün kadar kalmasını tavsiye ediyorum.
kırk gün.
kırk gün kadar kalmasını tavsiye ediyorum güneşte.
Ben o zaman üç paket alayım bundan e, usta.
Hay hay.
E, zeytinyağı şimdi yağını biraz fazlaca kullanacağız gibime geldi benim.
Hı hı.
Çayını taze olduğu için o önemli değil. Şöyle arkadaşlar bir e, size rafları bin bir çeşit görüyorsunuz. Sarı halil, revane çini, nöbet şekeri, bir sürü şeyler. Zencefil var değil mi?
Bazen kabuklumuz da var, tozumuz da var.
Kabuklu.
Ama bizim gibi yerlerde taze zencefil olmaz.
Kabuklu la.
Neden? Taze zencefili muhafaza etmek zordur.
Evet.
Ee, sirkülasyon yapmazsa, çabuk tüketilmezse zencefil fayda vereceğine bu sefer size zarar vermeye başlayacak. Taze olduğundan tamamen emin olmadan taze zencefil almayın.
Anladım. Zencefil de alayım ben. Onu da detoks içi kız kullanıyor.
Hay
O faydasını gördü.
hay. Hay hay. Hay. Kabuk mu istiyoruz, toz mu?
Kabuk alalım.
Bu arada verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.
Aa, yerimi buldum. Bundan sonra aktarım burası. <laughs>
Yeterli mi?
Yeterli. Teşekkür ederim. Ha, peki zeytinyağı da var sizde herhalde. E tamam, ben zeytinyağını da buradan alayım. Madem ki has dediniz.
Hani şey değilse, e, sızma değilse de iyi bir zeytinyağıdır.
Hı. Ne kadar o? Öyle beş kilosu.
Bu böylece yüz yirmi beş lira.
yüz yirmi beş lira.
Yani litresi yirmi beş liraya gelir.
Tamam. O da olsun. Onu da alalım. E zaten o beş litre, şimdi iki litresi şimdi yağın içine gidecek.
Rahat alır. Yarı yarıya rahat alır.
Yani öyle yapayım değil mi? Hepsini hepsini mi kullanayım? Yok, kullanmayayım.
Çünkü hepsi zaten sığmaz.
Yok, ayrı ayrı yaparım canım. Bir, bir kilo birine, bir kilo birine, neyse ya.
Birlik şişenin içerisine yapın. Bir litrelik şişenin içerisine iyice doldurun. Bunu doldurduktan sonra yavaş yavaş zeytinyağını koyun. Zeytinyağı hiçbir şekilde hava almamasını sağlayın. Hava aldığınız, aldırdığınız zaman bakteri üretir. Bozulmaya sebebiyet verebilirsiniz.
Hı, teşekkür ediyorum. Evet, biz e, şimdi hesabımızı, borcumuzu alalım. Ustacığım, evet geleceğim.
Bekliyorum.
Zaten dönüşte uğrayacağım. Bankada işlerim var, halledeyim.
Muhakkak bekliyorum.
Ee, arkadaşlar malzemelerimizi aldık. Ustamızın tavsiyeleriyle beraber aynı şekilde birebir yapacağız. Görüşmek üzere usta.
Kafanıza takılan bir şey olduğunda kesinlikle sormanızı beklerim.
Arkadaşlar yani ben ilk defa geliyorum buraya. Ee, az önce yine konuştuk. Ustayla beraber e, çok teklifler gelmiş T V için, bu bilgileri için. Bu bilgiler, bilgilerden hep beraber e, sizin de sormak istediğiniz bir şey varsa bana iletin. Hep beraber ustamız bize aydınlatsın.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz ustam. <laughs>
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, su içinde kaldım. Of, dışarıda işlerim vardı. Önce gittim alacaklarımı aldım. Gördüğünüz gibi e, gerçekten çok bilgili bir beyefendi. E, teşekkür ediyorum buradan kendisine verdiği bilgiler için. Zamanım olsaydı daha fazla e, farklı yönlerden, bitkilerden daha e, bilgiler alacaktım ama e, dışarıda da işlerim vardı. Alacağımı aldım. Hemen dedim bunlar burada dursun. Dönüşte alırım. Gittim işlerimi hallettim. Dışarısı felaket sıcak. Su içinde kaldım. Ama gördüğünüz gibi e, çok donanımlı e, bir beyefendi. E, orada da bahsettiğim gibi e, bayağı böyle kanallardan, birkaç kanaldan teklif gelmiş. Hele böyle tahmin ediyorum e, yirmi beş otuz seneye yakın bir e, bilgisi var, bu işlerle e, uğraşıyor. E, Eminim daha ben oraya gideceğim. Daha farklı e, bitkilerden e, neye ne yarar, e, ne amaçla kullanılır, e, onların o, o şekilde bilgi alacağım. Sizlerin de e, öğrenmek istediğiniz e, farklı bitkilerden e, varsa ki eğer e, seve seve e, gidip oradan e, o bilgileri kendisinden rica edebilirim. Çünkü çok anlayışlı bir beyefendi. Herkes bu şekilde e, sıcak bakmıyor. Direkt girdim ki e, sağ olsun hani hiçbir şey de e, demedi. E, kartını da verdi. Kendisinin de e, bayağı bir e, sayfama girin dedi, görün dedi takipçilerim dedi. Daha ona ben e, zamanım olmadı girmeye. Anca işte eve geldim. Şimdi mesela e, kantaron çayını e, benim bahsettiğim gibi arkadaşım mesela kaynattı. E, bak kendisi daha farklı yönlendirdi beni. Ben de size demiştim zaten. E, biraz tadı buruk diyerekten diye taze için dedi. İşte bak yani bir bilen e, daha farklı oluyor. E, çok iyi oldu. Ben başta karşıda da varmış der ki yolda karşıya geçmeye e, üşendim. Aslında hiç o kadar oralardan geçtim. Yani hiç benim dikkatimi çekmedi e, o dükkan. E, yirmi iki seneden beri dedi şu civardayım dedi. Bir başka karşıdaymış. Ondan sonra burada şimdiki yerinde. Benim hiç dikkatimi çekmedi. Yandaki dükkanların böyle kepenkleri falan daha kapalı olduğu için sanki böyle kapısı küçük olduğu için dikkatim büyük ihtimalle öyle çekmedi. Benim gittiğim sırada büyük bir dükkan gösterişli. Onu sordum. Bak her şey nasip kısmet yani. Gene doğru yere iş yani daha farklı iyi bir yere geldim. Orada bulamadım kantaronu. Yok dedi. Bugün yarın gelir dedi. Aa, bugün yarın ben bekler miyim? Benim dedim ya sağım solum belli olmaz. Hop orada hop burada diye. Dedim hadi dön geriye Faize. İşte bak işte nasip oraymış. Yani başta gördüm geçmeye caddeden caddeye erindim. Tekrar döndüm. E, aynı yere geçtim. E, işte nasip e, ondan daha e, çok bilgiler edineceğimi bu şey yönünden, e, bitkiler yönünden eminim e, çok güzel bilgiler edineceğiz oradan. Sizlerin de dediğim gibi sormak istediğiniz bitki yönünden papatyayı soracaktım. Gözümün önüne geldi. O gözümün önündeydi. Tam da unuttum onu bak. Bir daha gittiğimde soracağım. Sizler de hep beraber e, faydalanırız. Yani öğrenmek istediğiniz bir şey varsa çok açık yani böyle şeylere. E, çok sağ olsun. Allah razı olsun. Ha, bazı insan istiyor, yok kardeşim çekme diyor, bırak diyor. Yani ne ihtiyacın varsa al diyor. Öyle bir kişi değil. O açıdan çok memnun oldum ben. Evet şimdi kalkalım. Ee, dediği gibi e, Kavanoz alacaktım. İyi ki varmış şeyde. Kız taşıması da zor oluyor. Hep beraber yağımızı e, yapalım. E, ben şimdi oradan üç bağ aldıydım. Bir tanesine bir kilo zeytinyağı koyacağız. E, şimdi ben beş kilo aldığım için üç kilosunu yapacağım. Üçünü de bir ara aşağıya indiğimde hemen koştur koştur gideceğim. Çay için tekrar alacağım. Taze taze onu içeceğim. Köye gideceğim zaman da götüreceğim. Burada da bırakırım birazcık. Her iki tarafta da olsun. O şekilde yapacağım. Hatta ben o kantaron yağını kendisi buradan tekrar diyorum büyük geçmiş olsun. Açık kalp ameliyatı olmuş. Ta şuradakini zaten şu, şu şekil gösterdi. Yeni olmuş. Hatta ben dedim bir şey kantaron yağı sürüyorum dedi. Cidden hiçbir iz sade şurasında daha bir hafta mı on gün mü ne herhalde büyük ihtimalle şurası hafif bir kızarıklık. Tabii büyük açık olunca öyle de şuradan gösterdi. Şaşırdım. Evet, kalkalım şimdi e, yağımızı hep beraber güzelce bir yapalım. E, bak ben mesela altı yedi ay beklemesini biliyordum. O şekilde öğrendim. E, kırk gün dedi. kırk, otuz bir buçuk ay. Hadi iki ay olsun. Değil mi? Hep beraber mutfağımıza. Evet, tekrar mutfağımızda e, hep beraberiz canlarım benim. Evet, ben şimdi bu kantaron o, bitkilerimizi e, çeşmenin altında tuttum. Çok fazla aşırı derecede aman aman böyle şap şap yapmadım. Şu şekilde e, tuttum. Bağını ondan sonra söktüm. Çünkü e, ucundaki şu taneleri hemen patır patır e, dökülüveriyor. E, ben bunun ikisini yapacaktım ama yağımız e, beş kilo olduğu için üçünü kullanacağım. Hemen hemen göz kararı şöyle bir kilosunu, e, iki kilosunu bırakacağım. E, aman bir ara aşağıya indiğimde tekrar çay için e, alırım. Zencefil, ah bu zencefil bizim başımıza ne işler açtı bu bu bu. Köye götüreceğim bunu. Ee, evde yoksa evde de bırakırım. Ee, şöyle biz şöyle bir topak şöyle bir tanesini kullandık arkadaşlar. Şu şekilde e, Belgin'in yaptığı detoksa e, bunu ne karıştırdık kız biz. Ah ne işler açtı başımıza. E, bunu oraya götüreceğim. Biliyorsunuz benim kantaron yağım e, geçen seneden vardı. E, fakat ben e, sabahları da tatlı kaşığından e, bir tatlı kaşığı içiyorum.
E, Feyza da çok güzel kullanıyor. Belgin de e, kullanıyor. Beyefendinin dediği gibi de e, her türlü şekilde her şeye çok iyi geldiği için dedim aman o bitmeden e, bu sefer üç kilodan yapayım. Evet, e, bak ben bütün koyduydum onları. Aslında beyefendi ne dedi? Bütün değil dedi. Ay kız bu böyle kesilmeyecekti. Ufalayacağım artık ben bunu böyle arkadaşlar. Lan şu şekilde. Şunu da şöyle bıçakla bölebilirsek. Aynen. Sonra süzeriz bunu. Ah işte esas şu tozları tozları. Bunun daha şey. Ağzı e, kapalı bir şekilde hava almayacak dedi beyefendi. Kız bir iki dal gene kendime bırakayım da başlayayım içmeye çayını. Ama ya bana da mantıklı geldi beyefendinin dediği. Taze taze bayat hiçbir anlamı yok. Gerçekten e, mantıklı. Kız böyle kesmektense şu şekil herhalde bu kadar ufaladığımız yeter. İyi ki kavanoz almamışım. Boşalan bir şey oldu herhalde. Hmm. Aman yerlere de sıçradı. Tekrar şey yapsınlar. Süpürsünler. Şöyle tozlarımızı da ziyan etmeyelim. Zaten yağın içinde yumuşayacak, ikiye de bölsek olur kız. Keşke beş tane alaydım, komple beş litreyi de yapardım. Ne bileyim ben evde uzun süre bekleyeceği için onun için dedim çok yapayım, çabuk tüketiyoruz. Hmm. Giderken şeyi de götüreceğim. Orada yapacağım. Buradan hazır değil. Hem kiraz sapı çayını hem de detoksu.
Buradan yapmaktansa orada yapar, orada şey yaparım daha iyi değil mi kız? Ay kadın kantaron çayını içiyor, kadın kantaron yağını içiyor, kadın detoksu içiyor, kiraz sapını içiyor. Abo yemeden içmeden kesildim. Bundan sonra hepsini tüketeceğim. Hmm. Aman ayırmayacağım be. Giderim aşağıda bir şey, bir ara aşağıya indiğimde, çünkü işim var aşağıda. İki tane daha alırım. Birini burada bırakırım. Bir tanesini de köye götürürüm. Oh, mis gibi koktu. Kız kokusu da güzel. Alabildiğine komple dolduracağım artık yağı. İyi oldu, zeytinyağını da oradan aldım hepsini. Evet. Esas işte şunlar, şunlar. Şöyle toplayalım. Şimdi ellerimizi bir yıkayalım, yağımıza dökelim. Evet arkadaşlar, üç bağ elimle kırdım ben. Oo, her yere de gördüğünüz gibi saçıldı. Tabii ki çıtır çıtır kuru olduğu için. Anam üç kilo dedik, bu <laughs> bir bağı bir kilo zeytinyağında bekleyecek ama beş kiloyu doldurdu. Ama biz e, bakacağız, yağı aldıkça yumuşayacak, kendisini salacak. Zeytinyağımızı göz kararıyla beş kiloydu, üç kilosunu koyacağız. Hadi Bismillahirrahmanirrahim, şifa olsun ya Rabbim. Bismillah.
Bastırayım ben onu. Tahta kaşıkla doğrayayım. Hani fazla yağ önemli değil, fazla koyarım şey olur. Hani belki etkisi ölçüsüne göre yapmak istiyorum. Yoksa beş litre yağı ben buna boca ederim ama iki bağ eksik olmuş olur diye tedirgin oluyorum. Şurası iki kilo mu acaba? Ama bu da üst, üstüne çık, bastırınca çıkıyor kız. Yo, ezildikçe üstüne ama ağzını açmayacağız bunun hiç. Evet arkadaşlar, işte bu bizim şimdi kırk gün. Hadi ben kırk günden fazla tutayım birazcık. Daha özleşsin diyerekten diye. O şu yağımızı da bizim bir litrelik şeylerimiz vardı. Şunun içine buna çiçek yağı koymuş bunlar da. Sormam lazım. Bizim onlardan vardı bir sürü de. Neyse, onu daha sonra ben e, ilave ederim. Evet, hemen hemen iki kilo var mı kız burada? Bir buçuk da hadi. Yarım kilo fazla gitmiş olsun. Şimdi ağzını kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim diye. Güneşe koyalım. Ağzını sıkı sıkı kapatın demişti. Acaba bir poşet koysam mı? Hiç açılmayacak bunun ağzı. Oh, tamam oldu. Evet, kantaron yağımızı yaptık. Dediğim gibi çok çabuk tüketiyoruz. Ben bu kadar tüketeceğimizi tahmin etmemiştim. Her derde her şeye e, şifa oluyormuş. Dediğim gibi ben bir tatlı kaşığı sabahları aç karnına içiyorum ondan. Evet, inşallah e, severek, beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştu. Daha doğrusu böyle hani bilgilendirmek için e, dediğim gibi öğrenmek istediğiniz e, bazı bitkilerin hakkında istedikleriniz varsa yazabilirsiniz. E, beyefendi e, o konuda çok o, net ve aydınlık. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum kendisine. Bilgilendirebilir yani. Evet, ne yapalım artık gidelim. Hepinizi kokulu kokulu öpüyorum. Oh, sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın.